Aleykümselam Sayın Valim. Hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Protokol üyeleri, Nizip Ticaret Borsası Eğitim Başarı Ödülleri Projesi ödül törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Eğitimin temel gayesi insanlarda bulunan kabiliyetleri geliştirmektir diyor Eflatun. Uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşunda bulunmaya ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davetimi arz ederim. on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında Nizip Kaymakamlığı himayesinde ve Nizip Ticaret Borsası sponsorluğunda Nizip İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzce yürütülen Eğitim Başarı Ödülleri Projesi kapsamında ilçemizdeki okullarda eğitim, kültür, sanat ve spor alanlarında uluslararası, Türkiye, bölge ve il dereceleri elde eden öğrencilerimize ödüllerini ve öğretmenlerine başarı belgelerini vermek üzere toplanmış bulunmaktayız. Sevgili gençler, Türkiye'mizin geleceğini sizler kuracaksınız. Şu an bizlerin bulunduğu her koltukta gelecekte sizler oturacaksınız. Siyasetin, iş dünyasının, spor ve sanat camiasının yeni temsilcileri olacaksınız. Ülkemizin kazanacağı başarılarda sizlerin imzası bulunacak. Değerli bir milletin evlatları olarak şunu hiç unutmayınız. Bu topraklar her birimize kadim bir medeniyeti güçlü birer miras olarak bıraktı. Bugün hangi, hangi adımı atıyorsak, adımızı hangi başarı hanesine yazdırıyorsak bunu o kıymetli mirasa borçluyuz. Ecdadımızın azmine, inancına, her koşulda bağlı kaldığı değerlere borçluyuz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere ev sahibimiz, Ticaret Borsamızın Sayın Başkanı İbrahim Sarı'yı kürsüye davetimi arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli protokol, değerli misafirlerimiz. Nizip Kaymakamlığı himayesinde, Borsamız sponsorluğunda, Nizip Milli Eğitim Müdürlüğümüz koordinasyonunda yürütülen Eğitim Başarı Ödülleri törenine hoş geldiniz. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız spor, sanat, kültür ve akademik alanlardaki başarılarını taçlandırmak amacıyla düzenlenmiş bu tören, heyecanını siz değerli misafirlerimizle birlikte paylaşmaktan büyük bir onur ve sevinç duymaktayız. Nizip Ticaret Borsası olarak eğitim ve öğretimin ülkemizin geleceği açısından ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Daha önce olduğu gibi bugün de Nizip Ticaret Borsası olarak eğitim ve öğretime desteğimiz devam ediyor. Çünkü biliyoruz ki eğitime yapılan yatırım geleceğe yapılan yatırımdır. Ülke olarak mutlaka iyi mühendise, iyi doktora, iyi öğretmene ihtiyacımız vardır. Ancak bunun yanında milli, manevi ve ahlaki değerlerine sahip çıkan, vatanını ve bayrağını seven, spor, sanat, kültür ve benzeri branşlarda başarılar yakalayarak bizleri gururla temsil eden gençlere de ihtiyacımız vardır. Öğrenci genç kardeşlerimi tekrar kutluyorum. Gösterdikleri bu başarıları aynı kararlılık ve azimle devam ettirmelerini diliyorum. Bu projenin gerçekleşmesinde emeği geçen tüm okullarımıza, öğretmenlerimize, öğrencilerimize, ailelerine, değerli Nizip Kaymakamımıza, Milli Eğitim Müdürümüze ve öğrenci arkadaşlarıma teşekkür eder. Başarılarının devamını diler. Sizleri şahsım ve borsam adına saygı ve sevgiyle selamlarım.
Valim, Sayın Kaymakamım, değerli İl Müftüm, değerli İl, İl Milli Eğitim Müdürümüz, ev sahibimiz Ticaret Borsamızın değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, e, Ticaret Odamızın değerli başkanı, çok saygıdeğer değerli hocalarımız, kıymetli gençler, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. İnşallah Rabbim bu pandemi sürecini de hep beraber atlatıp bu tür e, başarıların, bu tür e, ilklerin organizasyonlarına hep beraber bir araya gelmemizi nasip eylesin. Ben bu organizasyona ev sahipliği yapan başta Ticaret Borsası Başkanımızla yönetimi olmak üzere organizasyonu e, ve bu e, faaliyetleri gerçekleştiren değerli ilçe kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Milli eğitimi söylemeye gerek yok. Sadece eğitimde değil, birçok alanda başarılara imza atıyor. Bu noktada da başta ilçe Milli Eğitim Müdürümüz Cengiz Hocam olmak üzere çalışma arkadaşlarını can yürekten kutluyorum. Ama asıl teşekkürü Gaziantep genelinde, şampiyon Gaziantep'te bu tür organizasyonları, bu tür başarıları her zaman destekleyen ve her zaman yanımızda olan Sayın Valimize sonsuz kereler teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde Büyükşehir Belediye Başkanımız da Hem eğitimde, sanatta, sporda ve tarımda, kısacası Gaziantep'in her sorun ve her hizmetinde yanımızda olmasından dolayı da ona da canı yürekten teşekkür ediyorum. Burada e, siz değerli gençler gururumuzsunuz, sevincimizsiniz ve bu gururunuzu, sevincinizi bugün burada paylaşıyoruz. Bundan sonraki çalışmalarımızda da biz Nizip Belediye'miz olarak her zaman yanınızda olmayı, bugüne kadar verdiğimiz destekleri kat be kat arttırarak devam ettirmeyi amaçlıyoruz ve bu amaç çerçevesinde de kendi belediyemiz bünyesinde Gençlik, Spor ve Eğitim Şube Müdürlüğü adında bir şube müdürlüğü ihdas ettik. Ve bu şube müdürlüğünün de başına hepinizin de yakından tanıdığı, sizlerin sevdiği ve birçok e, Milli Eğitim ve İşbirliği içerisinde çalışan Mehmet Demir hocamızı da bu e, şube müdürlüğünün başına getirdik. E, Nizip'teki her türlü sosyal, kültürel, spor ve eğitim faaliyetinde biz hem öncü olmak, hem yol gösterici olmak, hem de e, siz değerli gençlerimizin yanında olmak, maddi ve manevi ihtiyaçlarınızı karşılamak için böyle bir organizasyon içerisine girdik. Ve e, kısa zamanda da yapmış olduğumuz işbirliğiyle gerçekten güzel başarılara da imza attık. Geçen hafta içerisinde Ankara'da e, oturarak voleybol müsabakalarında Türkiye şampiyonu Nizip'ten giden takımımız başarı göstermiş ve Türkiye şampiyonu olmuştu. Biz kendilerini canı yürekten kutluyoruz. Aynı şekilde geçen hafta e, Kingsbox'ta da ciddi bir şekilde başarı gösteren sporcularımız var. E, zaten çim hokeyinde elhamdülillah sadece Nizip ve Gaziantep değil, Türkiye'nin başarısının altında yine Nizip'te yetişmiş olan değerli sporcularımız var. Daha birçok alanda güreşte biliyorsunuz e, geçen hafta içerisinde yine Avrupa şampiyonu olan değerli hemşehrimiz, gerçi Nizip Gaziantep adına e, çıkmadı müsabakaya ama netice itibariyle bu bölgenin ekmeğini yiyen, bu bölgenin suyunu içen değerli hemşehrimiz Hamza Bakır da yine kendi kilosunda Avrupa şampiyonu oldu. Yani kısacası Nizip e, birçok eğitim, spor, kültür ve sanat alanında şampiyonlar yetiştirmeye devam edecek. Bu noktada da ben bunların altyapısını yapan değerli antrenörlerimize, değerli hocalarımıza, ilçe milli eğitimimize, halk eğitim merkezimize, Gençlik Spor Müdürlüğümüze ve tüm kulüplerimize teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim başarılarını katlayarak devam ettirsin ve ilçemizi olumsuz yönlerde değil de böyle güzelliklerin, başarıların ve olumlu e, çalışmalarla anılan bir ilçe olmasına hep beraber el ele vererek gayret göstermek temennisiyle bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, çok değerli protokol üyeleri, müdür arkadaşlarım, öğretmenlerimiz ve sevgili gençler, Eğitim Başarı Ödülleri programına hoş geldiniz diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Gaziantep bugün çok farklı bir yerde, çok farklı bir noktada. iki bin on yılındaki yaşamış olduğu ağır bir talihsizlik vardı eğitimde. E, maalesef iller sıralamasında Türkiye'de son sıralarda yer alıyordu ve bu toplumda çok ciddi bir travmaya sebep olmuştu. Ancak son, e, geldiğimiz bu noktada, özellikle son üç yıldan bu yana Gaziantep eğitiminde gerek yatırımlar boyutuyla, gerek akademik, gerekse, e, kültürel ve sanat ve spor alanlarında yaptığı atılımlarla Türkiye'de çok önemli bir yer, yere geldi. Ben birkaç istatistiğe vurgu yaparak, e, konuşmamı sonlandıracağım. Akademik anlamda, e, otuzlu sıraları zorladığımızı, e, daha önceki, e, yılları istatistik, e, istatistiğini baz alarak biz ortaya çıkarttık. E, şu an Gaziantep, e, L G S'de otuzlu sıralarda bir yerlerde, otuz sekiz otuz dokuzlu sıralarda.
Sayın Valim, çok kıymetli belediye başkanım, çok kıymetli il müftüm, İl Milli Eğitim Müdürümüz, Ticaret Borsası'nın değerli başkanı, Ticaret Odamızın çok değerli başkanı, kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli okul müdürlerimiz, kıymetli öğrencilerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün gerçekten iki yıldır vermek istediğimiz ödülü vermenin gurur ve huzurunu yaşıyorum. Hep ertelemek durumunda kalmıştık. Bugün Allah'a şükür bu ödülleri vermeyle hep birlikte vereceğiz. İlçemizde tüm eğitim kademelerinde eğitim öğretime devam eden öğrencilerimiz ve öğretmenlerimize, bunlara rehberlik eden öğretmenlerimize akademik, sportif, kültürel ve sanatsal başarılarını teşvik etmek amacıyla kaymakamlığımız himayesinde eğitim başarı ödülleri e, düzenlenmiştir. Bu yıl üçüncüsü düzenlenmektedir. İlk yıl e, iki bin on sekiz on dokuz eğitim öğretim yılında düzenlediğimiz eğitim başarı ödüllerinin sahibi Nizip Belediye'mizdi. Ben o günkü belediye başkanımız ve ekibine çok teşekkür ediyorum, Hacı Fevzi Akdoğan'a. Ee, ilk yılda dört yüz altmış yedi öğrencimiz ve yetmiş iki öğretmenimize başarı ödülü vermiştik. Daha sonraki e, projemizde ikinci yılımızda ise Nizip Ticaret Borsası Eğitim Başarı Ödülleri ismiyle e, Ticaret Borsamızın sponsorluğunda yedi yüz yetmiş öğrencimiz ve yetmiş altı öğretmenimize yine ödül vermiştik. Bu yıl ise daha sonraki iki bin on dokuz iki bin yirmi yılındaki ödüllerimizin sahibi ise bugün çatısı altında bulunduğumuz Ticaret Borsamızdı. Tabii pandemi nedeniyle bu ödüllerimizi gününde veremedik, erteledik. Bugün birlikte vereceğiz.
Uluslararası derece alan iki öğrencimize toplam dört bin T L, Türkiye derecesi alan yetmiş bir öğrencimize kırk dört bin T L, bölge derecesi alan elli yedi öğrencimize on altı bin T L ve il derecesi alan üç yüz elli sekiz öğrencimize toplam elli bir bin T L olmak üzere toplamda dört yüz seksen sekiz öğrencimize yüz on beş bin lira ödül vereceğiz. Buradaki asıl amacımız bizim e, ödül vermek değildir. Bu projedeki amacımız, asıl amacımız eğitimin her kademesindeki her başarıyı ödül vermek bahanesiyle görmek, tebrik etmek, sizlerin karşısına çıkartıp alkışlatmak istiyoruz. Onur ederekten onları daha sonraki e, kardeşlerine veya kendi başarılarına e, katkı sağlayaraktan teşvik etmek istiyoruz. Asıl amacımız oydu. Ben bu konuda da inşallah başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. Bu projelerde emeği geçen başta öğretmenlerimiz, okul idarecilerimiz, Milli Eğitim Müdürümüzün şahsında onun ekibine çok teşekkür ediyorum. Asıl bundan önce sponsor olan e, kurumlarımıza ve bundan sonra da sponsorluk yapacaklara şimdiden ben çok çok teşekkür ediyorum. Asıl teşekkür, asıl alkış ise bu e, projelere yer alan öğrencilerimiz ve onlara destek veren velilerimiz. Onlara da teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Sayın Valim, bize destek verdiğiniz için ayrıca sizlere de şahsınıza ve ekibinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Çok kıymetli Kaymakamım, Belediye Başkanım, Muhterem Müftüm, İl Milli Eğitim Müdürüm, Ticaret Odamızın e, kıymetli başkanı, Ticaret Borsamızın kıymetli başkanı, muhterem hocalarımız, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, güzel bir etkinlik için bir araya geldik. Benden önce izahatı yapıldı. Burada verilen ödülün miktarı, sayısı bana göre de hiç önemli değil. Önemli olan farkındalık oluşturabilmek. Biliyorsunuz Gaziantep'te belli projelerimiz var. Spor şehri Gaziantep diyoruz. Ben okuyorum Gaziantep okuyor projemiz var. Gaziantep'in eğitimde, bilimde, kültürde, sanatta, sporda daha ileriye gitmesini istiyoruz. Bunu en iyi uygulayan ilçelerimizden bir tanesi Nizip. Daha önce de etkinliklere katılmıştık. Bunun hiç şüphesiz bunların daha iyi uygulanmasını sağlayan öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, idarecilerimiz, ben onlara teşekkür ediyorum. Ama onlara destek veren, kaymakamımız başta olmak üzere adeta bir Milli Eğitim Müdürü gibi çalışan Nizip Belediye Başkanımıza, hiçbir desteğini esirgemeyen hem ticaret odamıza hem ticaret borsamıza, biri geçen sene sponsor oldu, biri bu sene sponsor oldu, önceki sene ilk belediye ile başladı. Aslında tam Gaziantep modeli dediğimiz ruh Nizip'te yaşıyor. Burada her birinizin katkısıyla çok önemli işler yapılıyor. İl Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Şehrin her sorunuyla, eğitimiyle, eğitimin dışında Mehmet Sarı Başkanımızın dediği gibi öğretmenlerimizi bu işe kanalize ederek özellikle pandemi sürecinde çok önemli katkılar sundular. Onlara teşekkür ediyoruz. İnanıyorum ki bu başarılarla, bu ivmenin yükselmesiyle Nizip ileride hem Gaziantep için hem Türkiye için parmakla gösterilecek bir şehir olacak. Sportif başarıların önünü açmak için Mehmet Sarı Başkanımız özellikle te, eksik tesislerin takibini birebir yapıyor. Çok kısa sürede hokeycilerimiz başta olmak üzere, kapalı spor salonumuz başta olmak üzere hepsi hallolacak. Bir toplantıda bizzat Spor Bakanımız Mehmet Sarı Başkanımıza söz verdi. Nizip'in çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Nizip'in bugünü dünden daha iyi. İnanıyorum ki yarını da bugünden daha iyi olacak. Ben katkılarınızdan dolayı, katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kendileri uluslararası dereceler elde ettikleri için ikişer bin lira ile ödüllendirildiler.
Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Ve yine Sayın Valimi bırakmadan
Başkan gelsene. Hocam Cengiz Hocam gelsene buraya. Başkan. Müdürüm siz de gelin. Komutanım sen de gel. Buyurun buyurun. Müdür Bey. Komutanım buyurun da başkanım. Gelsinler.
Şöyle aralara girsek. Bir öğrenci bir yetişkin. Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
alkışlarınızla Okullar arası Küçükler ve Yıldızlar Kickbox Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye birincisi olan öğrencilerimiz Sadi Şahin, Fatma Arslan, İslim Arslan ve Medine Arslan geliyorlar.
Yine Türkiye Kickboks Turnuvası Türkiye birincisi olan öğrencilerimiz Ebru Zor, Filyet Nacar, Mehmet Ali Murat, Sebiha Murat ve Yıldızlar ve Büyükler Aşırtmalı Aba Güreşi Türkiye birincisi Hüseyin Keççe geliyorlar sahneye. Öğretmenlerimiz Arif Kurban, Ahmet Korkmaz ve Zeliha Doğanoğlu da kendilerine eşlik ediyorlar.
Evet, tebrik ediyoruz. Neydi derecen ablacığım? Evet, tebrik ediyoruz. Salih kim? Tebrik ediyoruz. Evet, tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Kardeş misiniz? Evet, tebrik ediyoruz. Mehmet Ali Murat kim? Evet, tebrik ediyoruz. Hocam tebrik ediyorum. Evet, tebrik ediyoruz. Evet, tebrik ediyoruz. Evet, tebrik ediyoruz.
Evet, Türkiye şampiyonu olan bu öğrencilerimiz için sizlerden bir alkış rica ediyorum. Kıymetli protokolümüzü daha da fazla ayakta tutarak yormak istemiyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz efendim. Buyurun sevgili öğrenciler, sizleri de yerlerinize alabiliriz. Öğrencilerimize hediyelerini vermek üzere Nizip Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı'yı sahneye davetimi arz ediyorum.
Tebrik ediyoruz öğrencilerimizi. İl birincisi ve Türkiye üçüncüsü olan Cumhuriyet İlköğretim Okulu adına Durdu Aydın Okul Müdürümüzü sahneye davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Nizip Belediye Eski Başkanımız Sayın Hacı Fevzi Akdoğan adına Hasan Akdoğan'ı sahneye davetimi arz ediyorum.
Kendilerini tebrik ediyoruz.
Leyla Hanım biraz beri gel, sen de çık.
Kendilerini tebrik ediyoruz. Salgın nedeniyle şampiyonalar ertelenmeseydi inşallah kendilerini Türkiye dereceleri ile de görecektik. Ödüllerini vermek üzere Ticaret Borsamız Meclis Başkan Yardımcısı Sayın Haşim Aslan'a davetimi arz ediyorum.
Haşim abi şöyle.
Haşim abi şeye arkasına geç, gençleri de yanına al.
Çocuklar tutsunlar, siz de arkaya geçerseniz.
Ha, ha. Gelin gençler, siz de tutun. Sizin neticede bu. Ha.
Abi <laughs> müsaade eder misin?
Öğrencilerimize yürekten bir alkış rica ediyorum sizlerden. Başarılarınız daim olsun sevgili gençler. Alkışlarla uğurluyoruz sizleri.
Üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Cengiz Gündeş'i sahneye davetimi arz ederim.
Ediyorum. Ömer Demir. Suat. Ve okul müdürü. Tebrik ediyorum. Peki. Aranızda bana da bir yer. Peki. Başarılar daim.